Merhaba, bugün dünyadaki en ısırma gücüne sahip hayvanları derledik, iyi seyirler. Ormanın kralı lakabını sonuna kadar hak eden aslan, güçlü bacakları ve güçlü çeneleriyle birlikte en büyük canlıları bile öldürebiliyor. Geniş bir av havuzuna sahip canlılar, genelde sürüler halinde yaşıyorlar. Aslanların ısırma gücü ise altmış sekiz atmosferdir. Hindistan Yarımadası'nda yaşayan Bengal kaplanları, tüm kedigiller arasında en uzun dişlere sahip canlı. Bu kaplanların ön dişleri yedi virgül beş ila on santimetre arasında oluyor. Buffalo, geyik, domuz gibi büyük hayvanları kilometrelerce kovalayacak kondisyona da sahip olan Bengal kaplanı, tek seferde yirmi yedi kilogram kadar yemek yiyebilir. Bengal kaplanlarının ısırma gücü ise yetmiş bir atmosferdir. Sadece altmış kilogram ağırlığa kadar çıkabilen sırtlanlar, genelde leşçi olarak kabul ediliyorlar, ancak durum tam olarak öyle değil. Zoologlar, sırtlanların öğünlerinin yüzde ellisini kendilerinin yakaladığını söylüyor. Saatte altmış kilometre hızlarda koşabilen bu canlılar, güçlü çene yapısı ve keskin dişleriyle fil gibi büyük canlılar hariç pek çok otobur hayvanı yakalayabilir. Sırtlanların ısırma gücü ise yetmiş dört atmosferdir. altı yüz seksen kilogram kadar ulaşan bu boz ayılar, diğer ayılar arasında en saldırgan tavır sergileyen canlılar olarak biliniyor. Tek silahı dişleri olmayan ayılar, en az dişleri kadar iyi kullandıkları pençeleriyle de dikkat çekiyor. Boz ayıların ısırma gücü ise seksen bir atmosferdir. Maymungiller sınıfının en büyük temsilcisi olan goriller, sadece yumuşak muz yemez. Aynı zamanda fındıkları kırar, sert sürgünleri ve yumruları da çiğner. Normalde bir otobur olan bu canlı, tehdit algıladığında son derece saldırgan bir tavırla dişlerine başvurabilir. Gorillerin ısırma gücü ise seksen sekiz atmosferdir. Afrika'nın en tehlikeli hayvanlarından biri olarak kabul edilen su aygırları, bulunduğu konuma göre son derece agresif canlılar olabilirler. Üstelik tek bir ısırıkları aslan, timsah gibi canlıları öldürebilir. Çok geniş bir açıyla açabildiği ağız yapısı, güçlü çene yapısıyla birleştiğinde su aygırını durdurulamaz bir güç yapıyor. Su aygırlarının ısırma gücü ise yüz yirmi dört atmosferdir. Diğer tüm kedilerin aksine yetenekli bir yüzücü olan jaguar, balık ve kaplumbağalarla beslenir. Özellikle kaplumbağa ve armadilloların kalın kabuğunu kırabilecek güçte basınç uygulayan canlı, kara avlarında da başarılıdır. Jaguarların ısırma gücü ise yüz iki atmosferdir.
Amerika Birleşik Devletleri'nin doğu kesimlerinde, genellikle Florida ve Louisiana'daki nehir, göl ve bataklıklarda yaşayan bu timsah türü, erkeklerinde üç virgül beş dört virgül beş metreye ulaşan boyları ve dört yüz elli kilogram ağırlığıyla kendi alanında besin zincirinin en üstündeki canlılardandır. Bir insana saldıracak kadar büyük olan bu timsahlar, genelde balık ve kaplumbağa tercih ederler. Amerika timsahlarının ısırma gücü ise yüz kırk dört atmosferdir. Boyları yedi metreye kadar uzayan vahşi tuzlu su timsahları, bir tona kadar ulaşan kilolarıyla da karşınıza çıkacak en tehlikeli canlılar arasında gösterilebilir. İnanılmaz boyutlarda basınç uygulayabilen ağız yapısı, hızıyla birleştiğinde çok tehlikeli bir avcı olabiliyor. Bu timsahların ısırma gücü ise iki yüz elli bir atmosferdir. Denizlerin en korkulan canlılarından biri olan büyük beyaz köpek balıkları, dört metreye kadar ulaşan boylarıyla özellikle okyanusa kıyısı olan ülkelerde her sene çok sayıda can alıyor. Devasa dişlere sahip bu canlı, avını gözüne kestirdiğinde o canlının pek fazla şansı kalmıyor. Bu köpek balığı türünün ısırma gücü ise iki yüz yetmiş iki atmosferdir. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İyi günler.